Benim Yolum'da konuklarımızla beraber hepimizin yollarını keşfe çıkıyoruz. Çünkü her yol ilham verir. Merhaba, Benim Yolum programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz ekonometri, daha sonra basketbol, basketboldan sonra modellik, oradan hayat yolunu biraz değiştirerek oyunculuğa, sonra da organik tarıma geçen çok iyi arkadaşım Burak Hakkı. Burak, programa hoş geldin.
Hoş bulduk Ahmetciğim.
Uzun bir yolculuğun var ve kendi yolunu çok güzel seçmişsin. İlk olarak galiba ekonometri okumuşsun. Bu nasıl oldu? Üniversiteye gittin herkes gibi.
Öyle olmadı aslında ama bizim dönemimizdeki üniversite sınavında ekonomi okumak istedim, doğru. Ama böyle devam etmedi çünkü benim yolum farklı şekilde ilerledi. Ee, üniversite okuduğum sıralarda hem profesyonel basketbol oynamaya başladım birincilikte. Hem rahmetli babamın e, ticaret işi vardı, toptancılık yapıyordu. Onunla ilgilenmem gerekiyordu. Aynı dönemde de modellik e, teklifleri geldi. E, Sayın Başak Gürsoy tarafından ve modellik hayatım da başladı. E, hepsini aynı anda ilerletmem mümkün olmadığı için dönem dönem seçimler yaptım. Ta ki yüksek lisans sınavında birinci olana kadar, ama maalesef okulu tam olarak bitiremedim. Yani tamamlayamadım onu çünkü mankenlik işlerim çok yoğun oldu. Yurt dışılar, İstanbul, Türkiye. Dolayısıyla bugünlere kadar geldim.
Bir ara basketbol oynamışsın.
Evet.
Ee, okuldan hemen mezun olduktan sonra ve bunu profesyonel oynamışsın galiba Ülker e, takımında.
Evet. Nasaş'tı benim takımımın adı o zaman. İzmit takımıydık. Birincilikte oynuyorduk ve çok da iyi oyuncularımız vardı. Emir Turam oynuyordu, Mitch Smith, Serdar Köymen. Çok, yani çok iyi oyuncular. Bu o dönem çok iyiydi zaten. Yani gerçi yedek oyuncuydum ama çok gençtim o zaman. Yani daha üniversite birinci sınıfa yeni girmiştim. E dediğim gibi bu hepsi bir anda geldi. Üç idman yapıyorduk. Okula gidiyordum. Sınavlara hazırlanıyordum. Babamın işine gidiyordum. Bir de mankenlik işleri. Yani hepsini bir anda, yani bir kişinin her şeyi yapmasına imkan yok. Bir insan bir anda her şeyi yapamıyor. Her ne kadar yapmak istese de. Dolayısıyla ilk vazgeçtiğim aslında basketbol oldu. Kendi kazancımı sağladığım ve bana heyecan veren, yeni insanlar tanıdığım, yeni ülkeler gördüğüm mankenlik mesleğini seçtim. Bir kere çok büyük bir kalite vardı. Yani çok kaliteliydi hepsi, onu söyleyebilirim. Ee, çok disiplinliydik. Ben sonra oyunculuğa geçtiğimde çok bocaladım hatta. Disiplinsizlikler gördüm oyunculukta. Bizde öyle bir şey yoktu asla. Sadece saate uymak değil konu. Yani ya giydiricilerimize saygı, insanlara saygı, ülkemizi temsil etmek vesaire bir sürü bir sürü. Yani güzel bir eğitimden geçtikten sonra yaptık. Çok fazla defileler yapıyordu o yıllar. Şu andaki Türkiye gibi değil, öyle söyleyeyim. O dönem daha çok defile yapılıyordu. Neredeyse İtalya'daki kadar, yani Fransa'daki kadar defile yapıyorduk biz.
Girişin nasıl oldu bu işe?
Girişim Başak Hanım'ın ajansından başladım. Başak Gürsoy ajansı seçme yapıyordu ve yedek kadroyla başladım. Yedek kadroda bir yıl boyunca en çok kazanan ve en çok iş alan model oldum. Ondan sonra beni ertesi sene ana kadroya aldı. Yaklaşık on sene kadar Türkiye'nin en çok kazanan mankenleri arasına girdim. Hatta belki galiba birinci oldum on sene boyunca, öyle hatırlıyorum. Hem yurt dışı hem yurt içi birçok defilede yer aldım. Rahmetli Erkan Özerman'ın yarışmasına girdik. Orada aslında sekiz profesyonel girdik oraya. Yani sekiz kişi profesyoneldi. Diğer katılımcı arkadaşlarımız amatördü. O yarışmayı kazandım. Hatta eski eşim Sema da, Sema Şimşek de orada birinci oldu. O dönem e, popüler bir yarışmaydı.
Çok başarılı bir oyuncu oldun.
Evet.
Ee, oyuncu, oyunculuklarını biliyorum.
Ya tam da o şekil olmadı aslında. Yani böyle dediğimiz gibi ilk başta bizim e, arkadaşımız Kenan. Kenan benim küçüğümdür. Kenan İmirzalıoğlu girdi ve çok başarılı oldu. Çok bize ilham kaynağı oldu o. Ee, yani ondan sonra da zaten yapımcıların dikkatini çekti. Yani mankenlerden de iyi oyuncu olabildiği. E, dolayısıyla e, birkaç sene aslında hiç düşünmedim ben. Çünkü mankenlikte yeterince yoğun çalışıyordum ve oyunculuk çok zor bir sektör bir kere. Yani hiçbir zaman oldum diyemeyeceğin bir meslek. Kendini eğiteceğin üst sınırın da yok. Her film ayrı rol oynamak değil işte. Birinde doktor oluyorsun, birinde katil oluyorsun, birinde devlet adamı oluyorsun, birinde başka bir şey, başka bir şey. Ama daha farklısı da kendini hazırlayabilirsen eğer, ilk başta çıkardığın karakterle ortada çıkarttığın karakter bambaşka olur, sonunda çıkarttığın karakter bambaşka olur. Artı filmi çektikten sonra da hep bir pişmanlık yaşarsın. Ben bunu daha iyi oynardım diye gibi. Oyunculuk öyle bir şey ki sadece orada da bitmiyor. Başkası onu senden iyi oynayabilir ya da çok ünlü bir oyuncu senden çok kötü oynayabilir. Tamamen bence e, senin disiplinin ve yeteneğinle alakalı.
Kendini nasıl eğittin?
Tabii şimdi e, modellikten sonra Erler Film, e, rahmetli Türker abi, Türker İnanoğlu, o çektiği bir dizide oynattı Zehirli Çiçek diye. Ve ondan sonra dördüncü bölüm bende e, çok büyük bir yetenek olduğunu ve beni gizli başrol olarak oynatmaya devam edeceğini ve eğitim almamı söyledi. Eğitimler o zaman başladı. Daha sonra mankenliği bıraktım ve kendim dışarıdan acting class'larla yurt dışından Amerika bağlantılı oyuncu koçları geldi Türkiye'ye. Onlardan aylık dersler aldım. Arkasından da tabii kitaplar okudum, insanları gözlemledim. Bunların dışında aslında çalıştığım yönetmenler Zeynep Günay olmak üzere, Andaç Haznedaroğlu, yani şimdi ismini sayamayacağım.
Yani en azından on beş yirmi tane çok değerli yönetmen çok fazla katkıda bulundu. Asıl olayı orada çözüyorsunuz. Zaten şu an bence Türkiye'deki de durum bu. Yani e, filmler yönetmen mesleğidir aslında. Oyuncular onu renklendiriyor. Oyunculuk böyle. E, tabii pişman olduğum şeyler var. Yani özellikle biz oyuncular zaman zaman popüler olduğumuz, daha popüler olduğumuz dönemlerde bazen birkaç şımarıklığa girebiliyoruz. Gerçi benimki tam şımarıklık değil, yorgunluk da diye özetlenebilir ama Dudaktan Kalbe dizisinden sonra özellikle çok e, cazip, çok güzel, şu anda kült olmuş harika işler geldi. Ben iki sene çalışmak istemiyorum gibi bir e, şeye girdim. Yani bir çok yorulduğumu hissettim. Baktığın zaman oyuncu olarak haklı yönlerim var. O tempo öyle gitmek zorunda. Çünkü bir çıkış yakalıyorsunuz, başarılar alıyorsunuz, ödüller alıyorsunuz. Arkasını bunu daha da taçlandırarak devam etmeniz gerekiyor. Ya ben çok yoruldum, sıkıldım. Yani bu gibi şeyler benim hatalarım kendi oyunculuk anlamında zamanında yaptığım ama daha sonra kendimi geliştirecek başka şeyler yaptım. İşte yurt dışına giderek, yabancı prodüksiyonlarla, işte İtalyanlarla, İspanyollarla pardon, Yunanlarla çalışarak birçok projelerde yer aldım daha sonra.
Yunanistan'da Yunanca mı?
Yunanistan'da Yunanca tiyatro oyununda oynadım başrol. Bilmiyorum Yunanca, bilmeden.
Nasıl yaptın bunu?
E, tekst ezberledim. Sen tam hazır olana kadar e, biz bekleyeceğiz dediler. Ben de yaklaşık bir altı ay kadar yoğun her gün eğitim alarak hem tekst ezberledim.
Ne söylediğini anlıyordun ama.
Tabii tabii yani çalışma tarzımız tekst İngilizceye çevriliyor, Türkçe'ye çevriliyor. Ondan sonra da bir e, Türkçe Yunanca bilen arkadaşımla beraber teksti çalıştım. O oyun çok başarılı oldu. Hatta e, Selanik'te Aristotello'da falan oynadık. bin beş yüz kişilik salonda. E, önce Atina'da başladık ona. Ondan sonra Diriliş dizisinden teklif gelince Sultan karakteri, Sultan Alaaddin'i oynadığım için e, tiyatrodan e, yani bitirmiştik zaten, sezonumuz bitmişti. Oradan buraya geçiş sağladım. Daha sonra da İngilizce, Türkçe de oynadım. İspanyolca bir dizide oynadım. La, Pa- La Passion Turca bu e, Netflix'te oyn- oynuyor hala galiba şu anda.
Bir de e, senin iyi oyuncu olduğunu e, geçenlerde bana yolladığın bir Psycho Killer e, filminde oynamış.
Evet. Cold Blooded Love. Evet, o da evet, orada da kötü adam.
Daha galiba e, yayına çıkmadı.
Yani o da, o da başka. Yani evet.
Kötü adam çünkü böyle fiksil dedim. Eskiden baktığım rollerde ya Jeune Premier, bazen polis rollerinde birdenbire böyle tam dönmüşün kiralık katil e, rolündesin. Saçın böyle sarıya boyamışsın. Ben korktum. <laughs> ee, böyle baktım uyuyamadım o gece böyle ama Burak, tanıdım Burak böyle birdenbire psikolaşacak mı diye ama orada çok çok güzel bir film.
Evet, o
İnşallah distribution'a çıkar.
İnşallah o filmde çok çok güzel hazırlanmıştım.
Çekilmiş.
Çok da iyi oldu aslında.
Film ama tabii ki onun daha fazlaki detayları artık yapım aşamasındaki işler. Challenge seviyorum yani, rekabet seviyorum, zorlamayı seviyorum. Yani o hayır bu, bu olmaz denen şeyleri yapmayı biraz seviyorum. Yani kaybetmekten ya da başarısız olmaktan korkmuyorum. Benim için o rolü denemek hepsinden daha değerli. Çünkü ben her zaman kendime biraz daha bir şey katacak bir şeyler seçiyorum. Yani örneğin Türkiye'de mesela yani çok ta- değişik tarzda işlerde oynadım aslında. Polisiyelerde dediğin gibi oynadım, asker oynadım. İşte Sultan Alaaddin devlet liderini oynadım. Onun dışında çocuk filminde oynadım. Komedide de oynadım. Korkuda da oynadım. Yurt dışında tiyatroda da oynadım. Yabancı dilde, bilmediğim bir dilde. İspanyolca hiç bilmiyorum. İspanyolca oynadık. Çok fazla farklı işler. Neden bunu yapıyorum? Çünkü diyorum ki mesela örneğin korku filminde oynarken korku filmi sineması bambaşka teknikle çekiliyor ve hakikaten öyle. Ben o tekniği görmek için oynadım orada mesela. Aslında büyük oyunculuk küçük oynamakta gizli. Yani eğer sen bir şeyi abartmadan oynayabiliyorsan benim için, benim kıstasıma göre değerli olan o. Sadece hani gözlerinle oynayabiliyorsan, sadece bir bakışınla birçok şeyi, seyirciyi etkileyebiliyorsan ya da yönetmenin dahi hayal bile edemeyeceği bir oyun sergileyebiliyorsan bu çok değerli oluyor. Dolayısıyla ben bunu kazanabilmem için ya da bu hedefe yaklaşabilmem için çok farklı roller denedim hayatımda.
Yurt dışı dedin. Esas filmin merkezi Amerika, Hollywood'dur. Hiç düşündün mü? Çünkü Türkiye'nin iyi oyuncularındansın.
Düşündüm. Düşündüm. Daha, daha doğrusu onlar da onlar beni düşünmüş ki hatta Daniel Craig'le bir film için görüşmeye çağırdılar. E orada da başka şey devreye girdi.
James Bond değil.
Değil, başka bir film için. Vizem alındı. Hala duruyor. E, uçak biletim alındı. Ama benim uçak korkum var. Amerika'da uzak bir yer. E, o gün vazgeçtim gitmeye. Ya böyle şeylerim var bazen. Hani kendimle ilgili de e, bazı fobilerim olduğu için bunları aşmaya da özen göstermek lazım. Yani diyeceksin ki ilaç al, uç. Olmadı yani. Demek ki kısmet değil.
Uzun uçakları mı, kısa uçaklarda da oluyor mu?
Kısa uçaklarla uçabiliyorum. Uçak seçiyorum. Uçağın modelini seçiyorum. Havayı seçiyorum. Web sitelerini takip ediyorum. Uçuşları vesaire vesaire. Bir sürü o konuda biraz arızalarım var <laughs> uçuş konusunda.
Burak, seninle Kıbrıs'ta tanıştık. Ee, orada Arda Fındıkoğlu e, tavla turnuvalarını organize ediyor e, Kıbrıs'ta internasyonel.
Evet.
Türkiye'nin en iyi oyuncularından e, dedi, seni bir tanıştırayım. Bak ona dedi. Kim dedim, sen de film yapıyorsun.
Ve ben de seni seyretmeye başladım. En iyi oyuncularından dediği zaman en iyi tavla oyuncularından. Bu da ilk defa olarak belki seyircilerimiz bilmiyordur. Burak Türkiye'nin en iyi tavla oyuncularından bir tanesi.
O kadar iyi olmasa da
Hatta çok büyük iki turnuva oldu. iki yüzden fazla kişi oynadı. İkisini de Burak kazandı. Bu, bu backgammon dediğimiz tavlada oynuyor.
sen orada şimdi yabancı oyuncu çok ya, e, uluslararası turnuvalarda özellikle.
Hı hı.
Hani İran'dan, İsveç, Amerika, Japonya her yerden geliyorlar yaklaşık galiba bildiğim kadarıyla otuz otuz iki ülkeden katılım oluyor. E ben bakınca seni tabii ki yabancı zannettim yani. Türk oyuncu diye düşünmemiştim. Daha sonra Allah Allah dedim, acaba bir yerde yanlış mı yaptım, neden bu kadar dikkatli inceliyor diye de düşündüm.
Arda Bey söylemişti bir bak seyret diye. Sonra baktım. Sonra e, sonra benden konuşunca İngilizce konuştun galiba. Ben Türkçe cevap verdim.
Evet. <laughs>
Oradan başladı o e, arkadaşlık.
Arkadaşlığımıza
Şu anda da e, internasyonel turnuvalarda beraber e, çift e, doubles e, oynuyoruz e, vidolu tavlada.
katılıyoruz.
Bu seneki aynı turnuva bu sene de çiftlerde beraber oynadık ve bayağı maceralı geçti.
Evet. Bayağı başarılı olduk. Keyifli, evet.
iki yüz elli altı takım mı vardı öyle bir şey.
Evet. iki yüz elli altı.
Oradan son sekize kaldık ve çok çok iyi dünya çap, dünyanın en iyi oyuncularını yendik oraya gelene kadar. Güzel bir turdu.
Güzel başarı.
Ve biz kazanmak üzereydik hatta.
Tabii bilmeyenler için şey, bizim oynadığımız geleneksel Türk tavlasıyla çok benzeyen modern tavla. Yani oyunun oyunda avantaj gördüğünüz zaman katladığınız tavla. Benim uzun yıllardır hobim bu tabii ki.
Ama hobi yapmıyorsun. Sen bir şey, ben de baktım bu nasıl oyuncu, onu yapıyor, bunu yapıyor. Bir de başka işi var, ona da geleceğim birazdan. Ona da vakit nasıl buluyor, ne kadar bu dahi mi? Sonra öğrendim ki hiçbir şey çalışmadan olmuyor. Burak öğrendim sonra her gece iki saat, üç saat Artificial Intelligence, A I ile bütün oyunlarını analiz ediyor. Nerede yanlış yaptığını görüyor ve o seviyeye çalışarak gelmişsin.
Evet, genelde.
Galiba yani hayatında hiçbir şey kolay, yani kolaylıkla olmuyor. Onu da söylemek istiyorduk seyircilere. Evet. Model olurken böyle tak diye ben yakışıklıyım diye gidip model olamıyorsun. Ee, oyunculuk hakikaten zor bir meslek. Orada da başarmışsın. Şimdi tavlada da oynuyorsun. Onun dışında e, hiç alakasız bir işe girmişsin ama çok güzel bir şey yapıyorsun. E, ceviz üretiyorsun. Organik ceviz üretiyorsun Türkiye'de ki herkese derim tarıma girin. Bu tarım ülkesi. E, o işe nasıl başladın?
Ya o işi genelde hani herkes Covid döneminde bir şeyler yaptı ya, o dönem başlamadım bir kere. Çok önce başladım ben. Oğlum Rüzgar şu an on yedi yaşında.
Yani on yedi sene önce o doğduğu zaman bir tarla, bahçe satın alıp ağaçlar dikip orada e, bu işe o zaman başladım. Yani on yedi yıllık bir macera bu aslında. Çok zor bir iş. Gerçekten hani çok farklı ama tabii ki onun da hayatıma, oyunculuğa ve kendime katkıları var. Ne gibi katkıları var? Bir kere birkaç bir, bir dinlenme, bir hayata bir bakma. Çünkü orası çok sakin bir yer. Siz sadece orada...
Bir de tabiatla beraber oluyorsun.
Evet, yani bunu böyle söyleyince lafta kolay gibi görünüyor ama aslında hani dön bak dünyaya diye şarkı var ya, hakikaten bir bakıyorsun yani ne oluyor? Kim ne için hizmet ediyor? Yani bu kadar kargaşa, işte şehir kargaşası, herkes bir şeyler kazanma peşinde vesaire vesaire derken aslında yaşam amacımızı orada sabah saatinde kalkan kuştan, birbiriyle rekabete giren otlardan, bitkilerden tut da toprağa ne kadar verimli bakarsan o kadar güzel ürün alabileceğini sana deneyimleten bir sistem var. Sen sadece izliyorsun aslında daha çok. Evet, bu işi yapıyorum. Saydık geçen sekiz yüz on sekiz tane meyve ağacım, sekiz yüz on sekiz tane ceviz ağacım var. Ee, bir elli altmış tane de meyve ağacım var. Fakat doğanın, yaşamın ne kadar güzel olduğunu da görebiliyorsun. Yani orada biraz kendimi dinliyorum. Ee, bir yaklaşık bir hafta kalmam yetiyor bana mutlu olmak için.
Bir de insanı tatmin ediyor bir şey ve başarmak, büyütüyorsun tabiattan.
Evet, başarmak, yapmak. Ama dediğim gibi daha çok izleyiciyiz biz. Yani tabiat zaten gidiyor kendi kendine. Bozan insan onu. Mümkün olduğu kadar bozmamaya ve o ekosistemi devam ettirmeye çalışıyorum. Yani sürdürülebilir tarım yapmaya çalışıyorum. E, ilaç, zehir atmıyorum, ot ilacı vesaire. Ticaret amacıyla hiçbir zaman yapmamıştım. Fakat daha sonra bu büyüyünce bu kadar cevizi ne yapacağız da dedik ve artık satış oldu.
Bu arada bunu Burak bana beş kilo yolladı bu cevizden. Yediğim en güzel cevizdi. Şimdi arkadaşlardan bile saklıyorum, vermiyorum.
Evet.
<laughs> Ve ha, bana öğrettin dedin, hepsini e, kesme, yiyeceğin kadarını kes.
Evet, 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 evet.
Kabuktan yeni çıkınca lezzet başka oluyor dedi.
Evet, o bir sene kalır öyle taze.
E, yok, bitmek üzere. Şimdi yönetmen falan da evime geliyorlar. Onlar hepsini bitirdiler. <laughs> Ama çok lezzetliydi. Herkes gelen, verdiğim herkes, o nereden aldın bunu dediler. Ben dedim e, Burak Bey'den aldım ama çıkar çıkmaz hepsini de satmışsın bu arada.
Evet, bu sene e, iyi oldu evet.
Evet.
Bir üç haftada bitirdik.
Oyunculuk yapıyorsun, e, oradan ceviz, e, oyunculuğu da hala bırakmıyorsun. Roller geliyor galiba, Netflix'te konuşuyorsun.
Evet, evet. Hala geliyor, evet.
Gayet güzel bir proje hakkında.
Ya sevdiğim işte oynamayı, yani bana bir şey katacak bir şeyle oynamayı istiyorum ya da benim çok şey katabileceğim bir işte oynamak istiyorum.
Hı hı.
Ya ben e, sunulan oyuncu olmayı sevmiyorum. Ben kendi kendi menajerime de bu e, talimatı verdim. Yani beni bir birisi istiyorsa bir şey biliyordur, istiyordur mantığıyla. Yani bu rolü gerçekten oynar diyordur. Öbür türlü başka türlü oluyor.
Hı hı.
Ya bunu şey için söylemiyorum. Ee, senin daha iyi kast olduğuna kanaat getiren daha profesyonel insanlar var. Eğer seçtilerse bir bildikleri vardır diyorum.
Ve bu yolda da devam edeceksin.
Evet, devam edeceğim.
Şimdi ama benim için
Acelem yok, şikayetim yok. Ee, kendim beklediğim sürece de de kendimi geliştiriyorum.
bu arada bizim e, bir planımız var. İki ay sonra Karadağ'a gidiyoruz. E, Orada Avrupa Şampiyonası'nda <laughs> oynayacağız.
Ahmet duruyor duruyor tavlayı.
Evet, tavlaya geliyorum.
<laughs> Evet.
E, Tavla partnerim çünkü.
Evet, Karadağ'da güzel.
Onun için ben de bazen rol teklif ediyorlar falan. Burak diyorum bak Mart'ta turnuva var, orada dikkat et, orada bir şey alma diyorum. Eğlenceli oluyor. Bir de böyle yabancı arkadaşlarımız oldu.
Şimdi güzel bir izleyenler için söylüyorum. Güzel bir hobi, ilgili olanlar için. Bir kere o da gelişime açık sürekli. Yani bizim oynadığımız daha çok performans rating, yani sadece zar atmakla oynanan bir oyun değil. Tamamen stratejiye dönmüş bir şekildeki versiyonunu oynuyoruz. Modern tavla dediğimiz. Ara sıra antrenmanlarımız da oluyor seninle.
Evet, evet. Ama sen devamlı öğren, öğrenmek istiyorsun, meraklısın ve işe odaklanıyorsun. Ondan ben seninle tavla oynadıktan sonra gördüm başarın öyle ap diye gelmedi. Çalışarak geldi. Yaptığın her iş çalışarak ulaşmışsın. O önemli.
Sağ ol.
Sen çok değişiksin diğer insanlar çünkü dört beş kariyerinden devam.
Evet.
Şimdi tavlada bir nevi, bir nevi profesyonel oldun artık. Orada da turnuvalarda oynuyorsun. Belirli yollar geliyor ve sen de o yollar geldiği zaman ilk başta zaten ilgini çekiyorsa devam etmişsin.
İlgimi çekiyorsa. Evet.
Hiçbir zaman Aa, devamlı buraya gitseydim, hani bugün kalktığın zaman bir dönüp yirmi beş otuz sene evveline dönersen genç bir delikanlıyken ah keşke o yolu almasaydım da bu yolu devam ettim diyor musun bir sabah kalktığın zaman e, tıraş olurken onu düşün, düşünüyor musun?
sekiz on yaşımda keşke bir bisikletim olsaydı diyordum. Sonra on dört on beş yaşlarında ben ilk bilgisayar çıktı. O zaman Pentium bir falan vardı. Böyle kasetle falan yüklüyorduk. Keşke bir bilgisayarım olsa, o da oldu. Bu gitgide bu keşkeler ve istekler hayatım boyunca oluştular. Ee, basketbol oynadığım yıllarda, yani üniversiteye ilk girdiğim yılda da özellikle birinci ligde oynarken ben buradan N B A'de hani hiç Türk oyuncusu yok o zaman. N B A mi olsa acaba? Yapabilir miyim? Onu yapamayacağımı anladım.
Çünkü Los Angeles'a gidemeyecektin <laughs> Amerika'da oynamaya. <laughs> Aha.
Yok, onu kesin yapamayacağımı anladım. Çünkü o fiziksel ve çok zor bir şey. Yani orada bir insan bir kere hayatında şunu anlaması lazım. Biraz hani haddini bilmesi lazım insanların. Benim en başta. Üst sınırımız nereye kadar? Alt sınırımız tavan belli de. Neyi, neyi ne kadar yapabiliriz? Yani ben yapamayacağım şeyi çok fazla zorlamanın bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Bu ilişkiler için de geçerli, arkadaşlık, karı koca, sevgili vesaire, iş, ilişkin her şey için geçerli. Neyi ne kadar yapabiliriz? Ben basketbolu çok üst düzey oynayamayacağımı anladım. Yani benim yeteneğim ona göre, kas yapım yeteneğim ne dersen de ona uygun olmadığını düşündüm. Daha sonra ekonomi okudum. Ekonomide de e, açıkçası çok ilgimi çekmedi. Bu para pul mevzuları, finans vesaire. E, ben mezun olsaydım borsada olacaktım. Ya bir bankada görevli olacaktım ya üst düzey bir şey olacaktım.
Şimdi sevdiğin işi yapıyorsun ama onu sevmiyorsun.
Evet. Evet.
Evet.
Babam ticaretle uğraşıyordu ama o da çok ilgimi çeken bir iş değildi. Ben ilgimi çeken şeylere yöneldim. Öyle söyleyeyim.
Ve onlara odaklandın, devam ettin.
Evet, yani ilgimi çeken konular üzerine çalışıyorum ve ona odaklanıyorum. En doğrusunu yapmaya çalışıyorum.
İleriye dönük heyecanlı projelerin var mı? Şu anda baktığın.
Ee, ya biraz sürpriz şeyler olabiliyor bizde. Bizim Türkiye ikliminde oyunculuk biraz daha değişik, biraz tuhaf. Yani biz böyle işte Robert De Niro gibi falan iki bin otuz takvimini falan söyleyemiyoruz. Biz de şu an iki bin yirmi beşteyiz. Bir ay sonra ne olacağı belli olmuyor. Yani birazcık öyle bir zemin var.
Bu ama Covid'den sonra olan, bütün dünyada da olan e, sinemalar değişti. Ondan mı yoksa Türkiye'ye ait hep böyle?
Yok, bizde hep böyleydi. Yani bizde genelde plansızlık var yani. Özellikle yani oyunculuk konusunda. Az önce sohbetin başında bahsettim ya, mankenlikte her şey disiplinli. Bir yıl sonra hangi defileye çıkacağımı biliyordum. O kadar anlatayım. Hatta üç yıl sonra ben hem Vakko hem Beymen hem Sarar'ın baş modeliydim. Yani ne zaman ne yapacağımı, hangi tarihte nereye gideceğim belliydi. E şimdi oyunculukta öyle değil. Diziye başlıyorsun, bir telefon geliyor, menajeriniz arıyor ya da yapımcı ya da eski bir arkadaşınız bir şey. Ya şu rolü var, hemen başrol şudur budur. Ne zaman başlıyorsunuz? Yarın.
E, senaryoyu okumaya o gece okuyorsun, hazırlanıyorsun o gün, yarınki gün için.
Tabii daha da yani şimdi yaşadığım şeyleri isim vermeden anlatabilirim de mesela başarılı bir dizi, daha önce bir polisi oynadım.
Karakterin içine girme imkanı olmuyor. Evet. Evet. Verme.
Çok polisi oynadığım için ismini söylemiyorum. Senaryo bekliyoruz, gelmiyor. Setteyiz yani. Bekliyoruz, hala yazılmamış. Yani ne çekeceğimiz belli değil. O kadar.
Bir senaryo geliyor, bir tarafına inme inmiş bir adam oynaman gerekiyor gibi. Yani zor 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 roller. Benim o role hazırlanmam lazım normalde. Veyahut da e, gene Türkiye ikliminde işte bir anlaşıyorsun, işe başlayacaksın, sete gidiyorsun. Farkında değilsin, başka oyuncuyla anlaşmışlar ya da tam tersi. Sen gidiyorsun, başka oyuncuyu elemişler. Yani böyle şeyler maalesef oluyor burada. Dolayısıyla hani e, sorunun başındaki gibi ileride neler yapacağımızı çok kestiremiyoruz.
Burak, hayatında belirli dönüm noktaları olmuştur.
Doğru.
Böyle çok önemli bir iki tanesini bana söyleyebilir misin? Yani şu ve o bazen de hani şu yola giderken oraya gitmiyorsun da bu yola gidiyorsun. Hayatın tamamen değişiyor.
Evet, evet.
Öyle bir iki
Yani oğlumun doğduğu an tabii ki bence benim dönüm noktam. Çünkü hem alışkanlıklarım değişti, hem hayat tarzım, arkadaşlarım değişti o dönemde. Baş, tabii yani bir de şimdi tabii çocuğa göre yaşamak durumunda kalıyorsunuz.
mesuliyet geldi, baba oldun tabii.
O dönemi söyleyebilirim. Yani oğlum olduktan sonra daha farklı. Yani örneğin yani motosiklet hayatımdan çıktı vesaire vesaire şeyler oldu. Başka ne olabilir? E bir de tabii ki hemen başta konuştuğumuz gibi okul hayatında ekonomist de olacaktım.
Orada tamamen değişti.
Başka bir şey oldu.
Evet.
Evet.
Burak, sohbet çok güzeldi. Seni görmek de çok güzeldi. Seni bu programda görmek çok çok güzeldi.
Teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ederim geldiğin için tekrardan.
Çok keyifli. İnşallah faydalı olmuşuzdur.
Çok e, ilham verici bir e, konuşmaydı.
Sağ olun.